Kuru mama bitmiş de beni çağırıyor. Patron bravo. İyi onu da gördük. Aferin kedi, beni çağırdı. Kuru mama bitmiş de beni çağırdı, bravo. Aferin gorgeouskykhan. Ye bakalım ye. Bugün pazar. Veteriner kapalı kedi. Afiyet olsun ye. Bravo. Bak karşı daireden peder de geliyor bak. Gördün mü bak, peder de geliyor karşı daireden. Bravo bak. Afiyet olsun bak. Apartmanın yarısı bizim ya. Bravo bak. Peder de geliyor bak, peder.